Talon'a güzel bir build buldum. Yani efsane. Deli gibi can çalıyor. Deli gibi hasar atıyor. Bir tık da tank oluyor. Çok iyi. Bir de ürünlerden aç gözlü avcı girdim. Onun da can çalmaya katkısı var. Şu can çalmayı mutlak sömürüye mi dönüştürdüler artık, ne yaptılar bilmiyorum ama aşırı güçlü olmuş. Öküz gibi can çalıyorum ya savaşta. Oyunun içinde de görürsünüz zaten. Kanka o flash seni kurtarmaz ki. Oğlum Allah neden benim belamı versin? Ölen sensin. Yani bu alacağım itemler de şu ilk üç item, şu itemler garanti. Kararma, Vahşi Haydara, Karabalta. Bu ilk item garanti abi ilk üçe. Sonrasında oyuna göre alıyoruz. Kanka bir tane vuraydım ya. İyi vurduk. Bunu yer misin? Oo, biz yedik. Hayır. Ay, oynadık burayı ha. Vallahi oynadık. Çok temiz oynadık bu arada. Aslında oynarız onu da. Bizimkiler girmiyor ki. Ben şu Akali'yi kesmek istiyorum da zor şu an ya. Oho çok güçlüymüş oğlum bu. Ya kanka bu ne amına koyayım? İki kere maymun gibi öldük ya. Uykusuzum biraz, ondan da pek odaklanamıyorum oyuna. Mal mal oynuyoruz. Şöyle bir round bakılır bu arada ya. Hadi kanka bir çıkar da beni oynayayım amına koyayım. Ha, iyi bari. Şu kararma bitse de bir güçlensek. Kanka sen de hani iki kere kestin diye bir hallere girdin. Bu build'i yaparken early'de aslında biraz şey oynamanız lazım. Safe oynamanız lazım. Farm'a yatmanız lazım bir tık. Ona dikkat edin. Ben mal mal öldüm iki kere. Siz de ölmeyin.
Atiklik çizmemizi aldık. Orama gidiyoruz. Bakalım S S'imizi de verdik mi de. Kanka burada niye totem var ki? Hadi kanka çıkın çıkın siz de savaşın. Bir de flash. <laughs> Kanka o neydi? Yazık kafana. Yazık kafana Kha'Zix. <laughs> Ulan ya. Ben bu oyun ikinci item Hydra alacağım. Ee, çünkü karşıda fazla tank yok böyle. Can çalmaya da ihtiyacım var. Çünkü kararmayla hani Hydra'nın can çalması birleşince deli gibi can çalıyor ya Talon. Ee, Q ile yarı can falan topluyorum. Dilenci gibi anlattım biraz ama öyle yani. <laughs> Oo mavi. En sevdiğim. Buradan da şeyini kessek ne güzel olur diyecektim de Thresh ne alaka? Ben de gelmek istiyorum oraya. Nasıl geleceğiz? Yol üstü hem mavi aldık hem iki kill. Tertemiz. Maymun gibi öldük gene. Neyse bilerek ölüyorum, çaktırmayın, oyun uzasın. İtemi de göstereyim size. Yani itemleri. Gel oğlum, avımız yaklaşıyor. Oğlum hani avdı oğlum bu adam? Hop dodge. Hop yat oğlum aşağı. Sana da bir yardım eli uzatalım kanka da. Çok iyi. Lütfen kim gelsin. Lütfen. Of. Çok iyi çok iyi. Gördünüz değil mi Q'yla nasıl can çaldım? <laughs> Flash'e bak. Hadi yenilmez var. Oy ha. Dodge'ladık bunu da. Devam ederim aslında ya. Arkadan adam geliyor. Oğlum kaç la Akali geliyor. Oğlum konuşurken oynaması ne kadar zormuş lan. Bu gerçek YouTuber'ların, yayıncıların falan işi zor ama.
Baksana bana. Ben konuşurken oynamaya çalışıyorum. Kürek ölüyoruz. Ah be. Başaramadık abi. Karşımızda Lucian var. Lucian matchup'ı da zor matchup'lardan bayağı ya. Dikkatli oynamamız lazım. Her uzakça karşı oynadığımız gibi geriden W ile farm alıyoruz. Kanka yürüsene oğlum, yürüsene, ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ya. Oğlum yardım edin ya. Lütfen artık vurun. E, ne yapacağım ki oğlum burada? Heh. İyi, map turuna başlıyoruz. Hahaha. Boşuna şifa bastı salak. Oy, Nautilus çok iyi gank attı lan. İyi, Lucian'a karşı oynamamıza rağmen ve o kadar harita tur atmamıza rağmen geri kalmadık farmda. Farmımız iyi. Böyle S S verelim. Oğlum ekmek gibi duruyorsun. Seni çok kesesim var ya. Teşekkür ederim. Keşke başka bir şey isteseydim. Kaçıyorsun. Dalıyorsun. Bunu da kesiyorsun. Kaçıyorsun. Hani benim sürekli adama yaklaşmak için kullandığım bir combo var. Onu siz de yapın. Bak böyle minyonu Q ile atlayıp W atıyorsunuz. Hani W tekrar gidiyor geliyor falan işte. Yükünüz üç oluyor. Ee, yükünüz bitmeden Q'sunun bekleme süresi yarıya düşüyor. Adama tekrar Q ile atlayabiliyorsunuz. Hani Q ile bir birimi katledince, yani hani minyon ya da rakibi katledince bekleme süresi yarıya düşüyor ya, mantığı o. Çok karmaşık anlattım ama anlarsınız diye düşünüyorum. Nautilus L C S'ten gelmiş bizim takıma. Keşke hep böyle Nautilus'lar gelse abi. Eli kolu tutmayan adamlar geliyor genelde.
Bu adamın ultisi yoktu herhalde ya. Demin kullandığını düşünüyorum. Oğlum bu ne? Niye bu kadar hızlısın? İyi var ya. Kestik. O flash attığımdaki düz vuruş önemli bir düz vuruştu. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun sen? What the fuck? Korku filmi çekti adam bize. Ama korkan oldu ha. İkinci item Vahşi Hydra aldım gene. Üçüncüye Karabalt alacağım. Manyak olacağız manyak. Hadi takıma salalım da takım da kasılsın. Tüm killleri kendimize almayalım arkadaşlar. Takımın da ihtiyacı var. Tek başınıza taşımak zor artık. Kanka uğraştırma. Yat oğlum. Abi ölür müsün abi? Abi ölür müsün abi? Abi ölür müsün? Teşekkür ederim. İyi, üçüncü itemi bitirdik. Karabaltayı bitirdik. Ee, bundan sonra bu itemi alacağım. Seryalda'nın garezini. Sonra da şunu alacağım. Neydi o? Yılan dişini alırım. Bu build böyle yani. Ama böyle karşınızda Yuumi gibi hero'lar varken Illaoi gibi. Şey alıyorum. Şu item neydi bunun adı? İtem nerede ya? Şu muydu? Ha şuydu. Şunu alıyorum. Yani bu itemi karşıda böyle lifesteal alan hero'lar varsa alın. Yoksa direkt Zeryalda'nın garezini alın. Dördüncü item. Bak bu itemi aldıktan sonra çok kolay kestik. Cellad'ın çağrısı ağır yara verdiği için can çalmaları azalıyor bayağı. O yüzden kestik. <laughs> Red'imi de aldım. <laughs> Xayah'da kesmem var gibi buradan. Ulti basacak ya. Of çizmem yok ki.
İtemler çok pahalı. O yüzden çizme alamadım ya. Abi Ignite de bırakayım da öl lütfen. Lifesteal'i görüyorsunuz değil mi? Şu can çalmayı. Abi çok güçlü cidden ya. Şu üç itemi alınca çok güçlü oluyor. Bakın şu can çalmaya bakın şimdi. Bak tek Q'yle ne kadar can çalacağım. Gördünüz değil mi? Çok iyi ya. Ha işte itemler bu şekilde. Bu itemler çok güçlü oluyor. Dediğim itemleri alın. Evet, bu oyunun da sonuna geldik. İtemler bu şekilde işte. Güçlü itemleri gösterdim size. Alın dik çıkın abi seri seri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.